Merhabalar, bugün size otizmle ilgili röportaj yapacağız. Karşınızda Alper hocamız. Bir soru çekip cevabını söylemelisiniz.
Kameraya gösterebilirsiniz. Tamam, okuyun.
Şimdi arkadaşlar, buradaki mesele otizmli bireye nasıl yaklaşacağını bilmek. Öncelikle hangi durumda yaklaşacağınız çok önemli. Mesela sinir kriz geçiren bir arkadaşımıza onu sakinleştirmek yönünde yaklaştırmak lazım. Ama normal durumdaysa diğerleri gibi diğer öğrencilere nasıl davranıyorsak ona da öyle davranmamız lazım ki o kendini diğerlerinden ayrı farklı hissetmesin.
Tamam, teşekkür
Cevabınız için teşekkür ederim.
Saygı duyuyorum.
Evet, şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Karşımızda Nilüfer Anadolu Matematik e, e, Okulu'ndan bir öğrenci, Betül. Şimdi bize bir soru çeker misin?
Tabii ki de.
Soruyu kameraya gösterip cevabını vermeni bekliyoruz. Bunun hakkında bir bilgin var mı?
Otizm neden oluşur diyor. Otizm bir hastalıktır ve bu hastalık bence doğal oluşur. Yani bu hastalık böyle şeyden oluşacağını sanmıyorum. Hani doğduğundan itibaren insanlar otizmli olabilir. Bu genetiktir. Yani mesela annesi otizmliyse çocuğu da otizmli olabilir veya babası otizmliyse. Yani bu genetik bir hastalıktır diyorum.
Teşekkür ederiz Betül.
Çok teşekkürler.
Yine soru cevapla devam ediyoruz. Karşımızda Azra ablamız var. Bize bir soru çeker misin? Kameraya göster.
Soruyu kameraya gösterebilirsin. Tamam.
Otizm teşhis edilir mi? Otizm teşhis edilebilir. E, Çünkü otizm zaten kromozom fazlalığından oluşan bir hastalıktır. E, Bebek anne karnındayken mesela e, çek, röntgen çektirmeye gidildiğinde bunlar bence anlaşılabilir. Hani çocuğunuz otizmli olabilir. Hani e, çocuğun kafatası biraz daha uzunsa veya hani normal bir bebeğin anne karnındaki ortalamasına göre boyutu e, değişikse hani ben anlaşılabilir.
Tamam, teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Yine bir öğrenci röportajındayız. Bize bir soru çeker misin? Sorunu kameraya göstermeni rica ediyoruz.
Tamam. Şimdi onun cevabı.
E, otizm hakkında bildiklerim, e, otizmli kişiler aslında otizm bir e, eksiklik değil bir fazlalıktır. E, otizmli insanlar e, normal insanlara göre kırk altı kromozom yerine kırk yedi kromozomdan oluşur. E, hastalığın tedavisi vardır. Ondan sonra hastalık anne karnındayken bazı e, işlemlerle öğrenilebilir. Eğer ki doktorunuz çok iyi ve tecrübeliyse. E, ama anne karnının, e, çocuk doğduktan sonra eğer ki çocukta bir farklılık görünüyorsa ve ailede hani bundan farkındaysa bir doktora başvurularak e, çocuk doğduktan sonra da otizm öğrenilebilir.
Ve e, bazı tedavilerle otizm geçirilebilir.
Teşekkür ederiz.
Otizm bir eksiklik değil, otizm bir fazlalıktır.
Teşekkür ederiz.
Şimdi sıra bende. Ee, Değerli rehberlik öğretmenimizle bir röportaj yapacağız. Otizmin belirtileri nelerdir sizce?
E, otizmin belirtileri genelde iletişim problemleriyle kendini ortaya koyuyor. İşte sözel iletişim ya da diğer iletişim türlerinde biraz zayıf oluyorlar. Tekrarlayan davranışları olabiliyor, takıntılı bazı davranışları olabiliyor, sallanma hareketleri olabiliyor otizmli çocuklarda. Ee, yani genelde iletişim ve sosyal beceriler konusunda diğer çocuklardan biraz farklı olarak e, ortaya çıkıyor ve bu şekilde anlayabiliyoruz.
Peki otizmli çocuklara nasıl yaklaşılmalıdır?
Nasıl yaklaşılmalı? Bir kere bu çocukların en büyük özellikleri e, sosyal becerileri ve iletişim becerilerinin zayıf olması zaten. E, bu açıdan böyle bir gelişim bozukluğu olarak biliniyor otizm. O yüzden bizim sosyal açıdan onları desteklememiz çok önemli. Özellikle okul ortamında hem öğretmenleri hem arkadaşları çok anlayışlı olursa, işte kendini ifade becerileri daha zayıf diğer çocuklara göre kendisini ifade edebilmesi için zaman tanımamız, anlayışlı davranmamız, onlarla iletişim kurmaya, arkadaşlık yapmaya devam etmemiz çok kıymetli mesela. Kendini ifade ederken biraz zorlandıkları için biz de onlara bir şey anlatırken çok dolaylı cümleler, zor cümleler kurmamalıyız. Daha basit, anlaşılır, net cümleler kurmak onların da işini kolaylaştırır. Bir de en çok yaşanan zorluklardan bir tanesi böyle otizmli çocuklarda şey oluyor genelde, tekrarlayan davranışlar, sözler oluyor. Bunlar da size biraz tuhaf gelebiliyor bazen. Bu davranışları tekrar etmek ya da işte taklit etmek, bu davranışlarla dalga geçmek bu çocukların hayatını çok zorlaştırıyor. Bunun yerine bu konuda anlayışlı olmak çok işimize yarayacaktır. Aynı zamanda mesela sınıfta çok gürültülü ortam onları etkileyebiliyor, dokunmaktan çok hoşlanmayabiliyor bu çocuklar, ten temasından çok hoşlanmayabilir. Rahatsız edici dokunmalar, çok sık temasta bulunmak, çok gürültülü bir ortama neden olmak, e, rahatsız olduğu şeyleri ısrarla yapmak biraz onların zorlanacağı şeyler olduğu için bu konuda da destek olmak, bulunmak lazım. Yani arkadaş olmak ama onun istediği kadar temasta bulunmak, daha sakin davranmak, sınıf içinde sürekli değişikliğe neden olacak, onun anlayamayacağı karmaşalara neden olacak şeylerden biraz uzak durmak kolaylaştırır onun da hayatını.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim, ben teşekkür ederim.
İki, üç.
Soru cevap ve röportajımız sona ermiştir. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.